Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında ikinci dereceden denklemler test iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda bize denkleminin çift katlı kökleri vardır. Buna göre A ile B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Denklemin çift katlı kökleri varsa arkadaşlar delta eşittir sıfırı çözüyorduk. Peki burada deltamızı yazalım. Delta ifadesi eşittir x'in önündeki katsayının karesi, yani eksi iki a artı b'nin karesini alıyorum. Eksi dört çarpı x karenin önündeki katsayı dört çarpı diyorum A B eşittir sıfır diye yazdık. Şimdi burayı düzenleyecek olursak eksi ikinin karesi dört yapacaktır. Buranın karesini aldığım zaman birincinin karesi a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı diyorum ikincinin karesi b kare. Eksi dört çarpı dört ifadesi eşittir on altı tane A B eşittir sıfır. İçeriye dağıtırsam buradaki dördü dört tane a kare artı sekiz tane A B artı dört tane b kare eksi on altı A B ifadesi eşittir sıfır. Burayı düzenleyecek olursak eksi on altı A B artı sekiz A B'den eksi sekiz A B kalacaktır. Orayı düzeltelim. Eksi sekiz A B artı b kare dört tane b kare eşittir sıfır. Şimdi her tarafı dörde bölersem a kare eksi iki A B artı b kare ifadesi eşittir sıfır. Burayı da tam kare açılımlarından biz şu şekilde biliyoruz. Yani a eksi b'nin karesi eşittir sıfır. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman a eksi b ifadesi eşittir sıfır. Buradan da a eşittir b olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım B seçeneği. İkinci soruda bize denkleminin iki eşit kökü vardır. Buna göre a aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Denkleminin iki eşit kökü varsa arkadaşlar delta eşittir sıfır diyorduk. Deltasını bulacak olursak x'in önündeki katsayının karesi, yani eksi birin karesinden bir gelecektir. Eksi dört çarpı x karenin önündeki katsayı yine bir e, çarpı diyorum buradaki c sayısı, yani a eksi üç bölü a eşittir ne diyorum? sıfır. Şimdi her tarafı ben a ile çarpacak olursam burada denklemde buradan ne gelecektir? A eksi, burayı düzenliyorum arkadaşlar. dört çarpı a eksi üç, pardon a eksi üç. Burayı da a ile çarptığım zaman sadeleşeceği için bu şekilde bir denklem oluşur. Şimdi devam ediyorum. Buradaki eksi dört ifadesini parantezin içine dağıtalım. A eksi dört a eksi, burada eksi olduğu için burası da eksi, o zaman artı on iki eşittir sıfır diyorum. A'dan dört a çıkarsa eksi üç a yapacaktır. Onu da karşıya gönderirsek on iki ifadesi eşittir üç a. Buradan a ifadesi eşittir dört olarak bulmuş olurum. Üçüncü soruda denkleminin kökleri rasyoneldir. Buna göre a kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar.
Denkleminin köklerinin rasyonel olması için buradaki bizim delta ifademizin tam kare olması lazım diyebiliriz. Neden? Çünkü eğer tam kare olmazsa, örneğin burası diyelim ki sekiz olursa, deltamız sekiz çıkarsa bu kök dışına iki kök iki olarak çıkar ve denklemimizin kökleri rasyonel olmaz arkadaşlar. Ama örneğin otuz altı değerini verdiğim zaman otuz altı kök dışına tam çıkacağı için bizim köklerimiz e, rasyonel bir sayı olur. Yani ben burada delta ifadesini ne yapmam lazım? Tam kare. Şimdi denklemimizin deltasını bulacak olursak b kare diyorum, otuz altı eksi dört çarpı x karenin önündeki katsayı bir art çarpı c sayısı diyorum. Bu ifadenin ne olmasını istiyorum? Tam kare. Şimdi ben x gör, pardon a gördüğüm yere sıfır yazarsam dört çarpı sıfırdan e, burası sıfır gelecektir. Deltam otuz altı olur ve sıfır benim için a'nın alabileceği değerlerden biridir. Devam ediyorum. bir değerini verirsem dört kere bir dört, otuz altıdan çıkarttığım zaman otuz iki olur. Delta yine bir tam kare olmadığı için bir değerini alamam. Aynı şekilde iki, üç ve dört değerlerini verdiğimiz zaman yine tam kare olmaz. Yalnız beş değerini verdiğimiz zaman beş kere dört yirmi, otuz altıdan yirmiyi çıkarttığımız zaman on altı geleceği için on altı sayısı yine bir tam karedir. O zaman beş değeri benim için e, A değeri olabilir. Devam ediyorum. altı ve yedi değerlerini verdiğimiz zaman yine bir tam kare olmayacaktır arkadaşlar. Yalnız sekiz değerini verdiğimiz zaman dört kere sekiz otuz iki. otuz altıdan çıkarttığımız zaman dört olacaktır. dört bir tam karedir. ikinin karesidir. O zaman sekiz değeri de benim için bir A değeridir. Devam ediyorum. dokuz değerini verdiğimiz zaman dört kere dokuz otuz altı. otuz altı eksi otuz altı yine sıfır olacaktır. sıfır da sıfırın kendi tam karesidir. O zaman dokuz değerini alabilirim. A'nın alabileceği dört farklı tam sayı değeri vardır arkadaşlar. Dördüncü soruda A B D üçgeni B C A üçgenine benzer ikizkenar üçgenlerinde uzun kenarların kısa kenarlarla oranına altın oran denir denmiş. Buna göre altın oran aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. İlk önce A B D üçgeninde, şuradaki A B D üçgeninde şu açıyı bir yazalım. otuz altı otuz altı yetmiş iki olacağı için buradaki uzun, e, pardon geniş açımız bizim yüz sekiz olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi bu üçgende altın oranı yazacak olursam uzun kenarın kısa kenara, e, oranı bize altın oran olarak verilmiş. Şimdi burası geniş açı olduğu için, e, en büyük, e, uzun kenar burada geniş açının karşısındadır. Yani biz şunu söyleyebiliriz. X bölü bir oranı bizim için A B D üçgeninde altın orandır. Devam ediyorum. Şimdi B C A üçgenine baktığımız zaman, şuradaki B C A üçgenine baktığımız zaman burası otuz altı otuz altı olduğu için aynı şekilde burası da, e, yetmiş iki yapar. Tepe açımız yüz sekiz olacaktır. Şimdi yine yüz sekiz derecenin karşısındaki kenar en uzun kenar olacaktır. O zaman bu üçgenin de altın oranı ne olacaktır? X artı bir bölü x'tir. Şimdi bu ikisi birbirine eşitmiş. Altın oranlar, e, benzer üçgenler oldukları için bunları birbirine eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x kare artı Pardon, burada içler dışlar çarpımı yaparsam x kare eşittir x artı bir ifadesine oluyor. Devam ediyorum. Bunları karşıya gönderirsem x kare eksi x eksi bir ifadesi eşittir sıfır diyorum. Şimdi delta'yı bulacak olursak arkadaşlar burada deltamız nedir? Delta eşittir b kare yani eksi birin karesi eksi dört çarpı e, x karenin önündeki katsayı bir çarpı c sayısı yani eksi bir diyorum. Buradan e, işlemleri düzenleyecek olursam buradaki eksi eksi artı yapacaktır. Yani deltamız bizim için beş olarak gelir. Şimdi e, denklemi köklerini bulursak şu şekilde x bir sayısı x bir x iki diyorduk. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a formülüyle biz denklemimizin köklerini buluyorduk. Buradaki eksi b sayımız bizim için eksi bir. E peki önüne de eksi alacağı için o zaman bir yapar. bir artı eksi diyorum. Devam ettim. Delta ifadesini beş bulmuştum. O zaman kök beş bölü a sayısı zaten x karenin önündeki katsayı olduğu için buradan iki çarpı bir olur. Şıklara baktığım zaman arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Beşinci soruda Melih kardeşi Merve'den üç yaş büyüktür. İkisinin yaşları çarpımına da yüz sekiz demiş. Şimdi Merve'nin yaşına ben x dersem Melih'e x artı üç demem lazım arkadaşlar. Çünkü Melih kardeşi Merve'den üç yaş büyükmüş. Bu ikisinin yaşlarını çarparsam yani x artı üç çarpı diyorum x eşittir yüz sekizmiş. Burayı düzenleyecek olursam x kare artı üç x buradaki yüz sekizi de buradaki yüz sekizi de karşıya gönderirsem şu şekilde, pardon yazamadım, yüz sekiz ifadesi eşittir sıfır olacaktır. yüz sekiz ifadesini çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar artı on ikiye eksi dokuz şeklinde ayırabiliriz. Burada çarpımları bana yüz sekizi, toplamları ise ortayı verecekti. Yani ben bunu şu şekilde de yazabilirim. X eksi dokuz çarpı x artı on iki eşittir sıfır diyorum. Şimdi buradan denklemimin bir kökü x eşittir dokuz, diğer kökü x eşittir eksi on iki olacaktır. Fakat yaşlar negatif olamayacağı için ben eksi on iki ifadesini alamam. X eşittir dokuz olarak alıyorum. Bana Merve'nin yaşı sorulmuş. Zaten biz Merve'nin yaşına x demiştik. O zaman doğru cevabımız dokuz olacaktır. Altıncı soruda şekilde kare ve dikdörtgenlerin alanlarıyla modellenen denk bir denklem verilmiştir. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş. Buradaki karenin alanını yazalım arkadaşlar. Burada zaten karenin alanı x kareydi. Artı diyorum. E, dikdörtgenin alanı x çarpı yedi olacaktır. Yani yedi x eşittir diyorum. Burada uzun kenar çarpı kısa kenar yine bize dikdörtgenin alanını verecektir. Yani iki x artı on dört çarpı x eksi iki diyorum. Sağ tarafı düzenleyecek olursak iki x ile buradaki x'i çarpıyorum. iki tane x kare. iki x ile eksi ikiyi çarptığım zaman eksi dört x. Buradaki on dört ile x'i çarpıyorum. Artı on dört x.
E, artı iki ile eksi ikiyi çarptığım zaman, pardon artı on dört ile eksi ikiyi çarptığım zaman eksi yirmi sekiz ifadesi gelecektir. Sol tarafta ise x kare artı yedi x. Buradaki sol taraftakileri sağa gönderirsek sıfır ifadesi eşittir. iki tane x kareden bir tane x kare çıktığı zaman x kare. Buradaki artı yedi x ifadesi e, karşıya eksi yedi olarak geçeceği için eksi yedi, e, eksi dört de buradan gelecek eksi on bir. E, düzenlediğimiz zaman burası e, on dörtten on bir çıktığı zaman üç x eksi yirmi sekiz olarak bulurum. Devam ediyorum. Burada çarpanları ayırdığım zaman yirmi sekizin çarpanları yediye dört. E, toplamları bana ortayı vereceği için yani bunu artı alırım. O zaman şurayı eksi alırım. E, bunu da çarpanlara ayrılmış halinde yazalım. X artı yedi çarpı x eksi dört ifadesi eşittir sıfır. Buradan bir tane köküm x eşittir dört, bir tane köküm de x eşittir eksi yedi gelecektir. Ama eksi yedi uzunluk olamayacağı için bu ifadeyi kök olarak kabul edemem. X eşittir dört olarak bulmuş olurum.
Yedinci soruda eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıdır diye bir bilgi verilmiş. Bir eşkenar dörtgenin bir köşegeni diğer köşegeninden iki santim fazla ve alanı altmış santimdir. Buna göre bu eşkenar dörtgenin uzun köşegeni kaç santimdir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi eşkenar dörtgende bildiğiniz üzere köşegenler dik kesişiyordu. Burada ekstra olarak demiş ki eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıdır. Bu aslında daha önce bildiğimiz bir bilgiydi. Şimdi ben buradaki örneğin A C köşegeni uzun köşegen olsun. Ben buna A artı iki birim dersem, yani A C şu şekilde iki, A artı iki birim olsun. B D köşegenine ise B D köşegenine de ben şu şekilde A birim diyeyim. Şimdi bize verilen bilgiye göre eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısı. O zaman bu iki köşegeni çarpalım. A çarpı A artı iki bunun yarısı eşittir. Bize alanını verecekmiş. Alanda altmış santim olarak verildiği için buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Şurayı da düzenleyelim. A kare artı iki A ifadesi eşittir yüz yirmi olacaktır. yüz yirmiyi karşıya gönderirsem A kare artı iki A eksi yüz yirmi eşittir sıfır diyorum. Çarpanlarını ayıralım şimdi. Artı on ikiye eksi on şeklinde ayırırsam çarpımları bana yüz yirmiyi, toplamları ise ortadaki ifadenin katsayısını verecekti. Yani şu şekilde yazabilirim. A eksi on çarpı A artı on iki eşittir sıfır. Buradan benim bir tane köküm A eşittir eksi on iki. Buradan da bir tane köküm A eşittir on olarak bulurum. E, A eşittir eksi on iki olamaz. Çünkü uzunluk eksi olamayacağı için. Yani ben A'yı on olarak almak zorundayım. Şimdi devam ediyorum. E, bana uzun köş-, e, uzun köşegenin kaç santim olduğu verilmişti. O zaman kısa köşegenim on, uzun köşegenim ise on iki olarak bulmuş olurum.
Sekizinci soruda denklemini sağlayan x gerçek sayılarının çarpımı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi mutlak değer ifadesi bizim için kritik noktaydı. Biz o zaman buradaki kritik nokta, yani içini sıfır yapan noktaya göre bu fonksiyonu incelememiz gerekiyor. İlk olarak x eşittir sıfırdan büyük olduğu zaman burayı şu şekilde bir yazalım. X kare burası sıfırdan büyük olduğu zaman pozitif olacağı için aynen çıkar. Yani x kare eksi x eksi otuz ifadesi eşittir sıfırmış. Çarpanları ayıracak olursak eksi altıya artı beş şeklinde ayırırız. Burayı düzgünce yazalım. X eksi altı çarpı x artı beş ifadesi eşittir sıfır. Buradan bir tane köküm x eşittir altı, diğer köküm ise x eşittir eksi beş olarak gelir. Ama ben x eşittir eksi beşi kök olarak alamam. Çünkü ben x'leri sıfırdan büyük olarak seçmiştim. O zaman bir köküm altı olarak buldum. Devam ediyorum. Bir de x küçüktür sıfır için bu denklemi düzenleyecek olursak x kare ifadesini aynen yazdım. Eğer x'im sıfırdan küçük olursa burası negatif olur. Yani önüne eksi alarak çıkar. O zaman eksi eksiden bu ifadem artı x olacaktır. Eksi otuz ifadesi eşittir sıfır. Şimdi yine çarpanlarına ayırırsam bu sefer artı altıya eksi beş şeklinde ayırıyorum. Çarpımları yine bana otuzu verecek. Toplamları ise ortadaki terimin katsayısını veriyordu. Bunu da düzgün bir şekilde yazalım. X artı altı çarpı x eksi beş ifadesi eşittir sıfır. Buradan yine x eşittir beş bir köküm gelir. Bir de x eşittir eksi altı o gelir. Yalnız ben bu sefer x'leri sıfırdan küçük seçtiğim için x eşittir beş ifadesini yine alamam. Yani diğer kökümde x eşittir altı. Bana x gerçek sayılarının çarpımını sormuştu denklemi sağlayan. O zaman altı ile eksi altıyı çarparsam doğru cevabım eksi otuz altı olacaktır. Dokuzuncu soruda denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada birden fazla çözüm yapabiliriz ama e, biraz daha pratik olması açısından biz şu şekilde çözelim. X kare eksi x ifadesinde biz t dönüşümü yapalım. O zaman burada birinci ifademde x kare eksi x'in karesi dediği için ben şu şekilde yazabilirim. T kare eksi, burada herhangi bir karesi yok. Eksi t diyorum. Eksi iki eşittir sıfırmış. Şimdi çarpanlarını ayırırsam eksi ikiye artı bir şeklinde ayırıyorum. Çarpımları yine burayı verdi. Toplamları ise ortayı. Yani ben burayı şu şekilde yazabilirim. T eksi iki çarpı t artı bir ifadesi eşittir sıfırmış. Şimdi buradan t ifadesi eşittir bir iki gelir. Bir de t ifadesi eşittir eksi bir olarak bulmuş olurum. Şimdi benim t dediğim adam x kare eksi x'ti. O zaman bunları tekrar yerine yazıyorum. İlk önce şurada bir yazalım. X kare eksi x ifadesi eşittir iki. ikiyi karşıya gönderirsem x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Bunu da çarpanlarına ayırırsam eksi ikiye artı bir. Çarpımları yine bana eksi ikiyi verdi. Toplamlarda ortayı verdiği için şu şekilde yazarım. X eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Buradan x eşittir bir iki gelir. Bir de x eşittir eksi bir. Devam ediyorum. İkinci olarak buradan t kare e, yani t ifadesini eksi bire eşitleyeceğim. T dediğim adam x kare eksi x eşittir eksi birmiş. Eksi biri karşıya gönderirsem Ee, buradan ne gelecektir? X kare eksi x artı bir ifadesi eşittir sıfır. Şimdi bu denklemin e, deltasına baktığımız zaman delta eşittir neydi? B kare bir eksi e, dört çarpı x'in önündeki x karenin önündeki katsayı bir çarpı buradaki c sayısı. Burayı düzenlediğim zaman eksi üç geliyor, küçüktür sıfır. Eğer eksi üç gelirse delta e, küçüktür sıfır olduğundan dolayı kök gelmez. Yani benim köklerim bir tanesi eksi birmiş, diğeri de ikiymiş. Doğru cevabım B seçeneği olacaktır. onuncu soruda denkleminin reel köklerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar mutlak değerli ifadelerde bir kendisine işaret e, eşitliyordum. İşareti aynı bir şekilde bir de negatiflisine. O zaman ilk önce şu ifadeyi yazalım. X kare eksi dört ifadesi bir kendisine eşitliyorum. Bir de x kare eksi dört ifadesinin negatif, yani bunun eksiyle çıkartılmış haline eşitliyordum. O zaman şu şekilde olacak. Eksi x eksi iki. Bunları karşıya gönderirsem x kare buradan eksi x artı iki eksi iki olarak geçeceği için eksi altı eşittir sıfır. Burayı çarpanlarına ayırırsam şu şekilde artı ikiye eksi üç şeklinde. Buradan ne gelecektir? Çarpımları bana eksi altıyı, toplamları ise x'in önündeki katsayı. Yani şöyle yazabilirim. X eksi üç çarpı x artı iki eşittir sıfır diyorum. Buradan x eşittir bir üç gelir. Bir de x eşittir eksi iki. Şimdi burada arkadaşlar mutlak değerli ifadelerde bu bulduğumuz kökleri denklemde yerine yazmamız lazım. Çünkü yalancı kök dediğimiz bir tane e, yani denklemi sağlamayan kökler bazen olabilir. Örneğin buradaki üç ifadesini yerine yazarsam e, üçün karesi dokuz eksi dörtten burası kaç gelecektir? beş. Buraya da üç yazdığım zaman yine aynı şekilde beş geliyorsa o zaman bu benim kökümdür diyorum ve kabul ettim. Eksi iki yazdığım zaman eksi ikinin karesi burada dört yapacaktır. dört eksi dörtten burası sıfır gelir. Eksi iki yazarsam eksi iki artı ikiden burası da sıfır gelir. O zaman bunu da kök olarak alırım. Devam ediyorum. Burayı düzenleyecek olursam x kare artı x eksi x'i karşıya gönderdiğim zaman burada eksi ikiyi karşıya gönderirsem aynı şekilde eksi iki eşittir sıfır. Bunu da artı ikiye eksi bir şeklinde yazıyorum. Devam ettim. Ee, buradan çarpanlarım x artı iki, diğeri de x eksi bir olarak bulmuş olurum. Şimdi buradan yine köküm x eşittir eksi iki gelecek. Zaten biz x eşittir eksi ikiyi burada bulmuştuk. Devam ettim. Ee, diğer köküm de x eşittir bir geliyor. Burada x eşittir biri yerine yazdığım zaman x kare ifadesi bir eksi dörtten eksi üç yani üç olarak çıkacaktır. bir artı üçten bu da benim bir kökümdür. O zaman köklerimin toplamı neymiş arkadaşlar? üç eksi iki artı birden doğru cevabım iki olarak bulmuş olurum. on birinci soruda denkleminin kökler toplamı kaçtır diyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar yine bir dönüşüm yapalım. Şöyle üç üzeri x ifadesine ben t dersem buradaki dokuz üzeri x ifadesi ne olacaktır? T kare. Yani şu şekilde üç üzeri x'in karesi şeklinde yazabilirim ben bunu. O zaman burayı t kare şeklinde yazıyorum. T kare eksi. Şimdi şurayı da düzenlememiz lazım. Aslında bu ifade şu demek. üç üzeri x çarpı üç. Önünde de dört olduğu için eksi on iki tane t kare diyorum. Artı yirmi yedi ifadesi eşittir sıfırmış. Ben burayı çarpanlarına ayırırsam eksi dokuza eksi üç şeklinde burayı çarptığım zaman yirmi yediyi veriyor. Toplamları ise eksi on ikiyi veriyor. O zaman çarpanlarına da ayrılıyor. Şu şekilde yazabilirim. T eksi dokuz çarpı t eksi üç ifadesi eşittir sıfır. Buradan t ifadesi eşittir bir dokuz. Buradan da t ifadesi eşittir üç olarak bulurum. Ben t ifadesini üç üzeri x olarak almıştım. Yani şöyle yazabilirim. üç üzeri x eşittir dokuz. Buradan x ifadesi eşittir iki olarak bulurum. Burayı da düzenlersem üç üzeri x ifadesi eşittir üç. O zaman buradan x sayımda yine bir gelecektir. Neden? Çünkü şuraya üç, üç üzeri iki olur. Tabanlar aynıysa üstler zaten birbirine eşit olur. Denklemin kökler toplamını sormuş. Birisi bir, diğeri iki olduğu için doğru cevabım üç olacaktır. Ve son sorumuzda arkadaşlar e, denklemin sistemini sağlayan noktaların ordinatlar toplamını sormuş. Arkadaşlar x'ler apsis diyor, unutmayın şunları. X, x'ler apsis, y'ler ise ordinattı. Şimdi biz burada ikisinde de y'ye bağlı olduğu için bu ifadeleri birbirine eşitleyebiliriz. X kare eksi iki x eşittir x artı dörde eşit oldu. Buradaki ifadeyi, yani sağdaki ifadeyi sola gönderirsem x kare eksi, burada eksi iki x vardı. bir x de buradan geldi. Eksi üç x eksi dört ifadesi eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi dörde artı bir. Buradan x eksi dört çarpı x artı bir olarak bulmuş olurum. Buradan x'im eşittir bir tane dört gelir. Bir de x eşittir eksi bir olarak bulurum. Şimdi x'leri yerine yazarsam burada örneğin x'i yerine yazdığım zaman ne gelir? Eksi bir yerine yazdığım zaman y değeri eşittir üç gelir. Burada x'i yerine yazarsam dört artı dörtten y değerimde kaç gelecektir? sekiz. Bana bu ordinatlar toplamını sorduğu için sekiz artı üçten doğru cevabımı on bir olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.